Elimi kakalıyor.
<laughs> Ördeğe yemek mi yediriyorsun sen? Simay, tavşanları gördün mü? Yavru tavşan onlar, senin gibi küçücük.
Anne acıkmışsa yemek ye.
Hadi yedir, ver kızım. Ya nasıl bekliyorlar?
Allah, ikisi de elimi ısırdı.
<laughs> Simay sen de uzat. Kopar bakalım oradan, ot kopar.
Anne. Ye ye.
Ye ye. Yemiyor mu?
Tavşan ye.
Tavşan mı yiyor kızım?
Evet.
Tavşan erik de atmışlar, gördün mü?
Anne.
Sen de bakacaksın bak.
Ne al? Bir tane.
Bak bak ablam ne güzel yediriyor bak.
Şöyle geldi.
O onu kozalak yiyemez o. Sen ona şey ver. Ot kopar da ot ver hadi. Bak yavruları da çok güzel. Siz alışkınsınız ördeğe Miray.
Ama elimi kakaladı.
Elini mi ısırdı?
Evet. Kakaladı yani.
Oradan uzat da versene.
Tamam. Elimi kakaladı.
Ha, kendin besle onu, ver. Hadi gidelim. Gel.
O ne ya?
Ver bakalım. Ver. Yavru da geldi Miray. Küçük de geldi. Ben size büyük ot bulayım mı?
Bu.
Burada fazla ot da yok ama. Dur Simay. Simay al bunu tut. Tut. Ver bakalım onu bir ördeğe. Bekliyor bak, ver. Simay öyle atma, uzat oradan. Miray sen de kopar kızım.
Ya ben de öyle istiyorum.
Uzat Simay, yaklaş. Miray onu bırak, o kendi uzatır. Şşt, bağırma Miray, ona ver Miray. O tutsun bak, öyle tutacaksın Simay. Ver. Tut. <laughs> Simay tutsana. Miray. Hii, tavşan geldi, gördün mü yanına? Ay tavşan da yemeğe geldi. Miray sen tavşanı uzat Miray.
Bitti.
Sen de oradan ot kopar. Ot kopar hadi.
Yok.
Yok mu?
Evet.
Koparayım ben sana, dur. Dur bekle, ben size büyük ot getireyim, bekle. Simay al kızım, biri senin. Dur karınca gelmiş üstüne, bir silkeleyeyim al. Birisi senin, al Miray. Bir de hadi uzatın oradan, bak abla gibi yedirmeye çalış. Hadi.
Ağzı dolu, nasıl yiyeyim?
Sen de öbür küçük yavruya yedir Simay, ablanın diğer yanına geç. Heh, uzat oradan, bak geliyor yavru yanına. Ay uzat ablası hadi.
Büyük. Çok kocaman ya.
Olsun Simay uzat. O kendi oradan koparır. At hadi içine at. Heh.
Ya.
Tavşan da yiyor, gördün mü?
Tavşan nerede?
Dur gel buradan.
<laughs> Orada didikleyin bakayım.
Anne ben.
Bak bak nasıl yiyorlar. Gördün mü? Ağzında kaldı.
Anne yüzüyor. Yüzüyor.
Ay, bunlar yüzmeyi seviyor değil mi Miray?
Evet. Aşağı aşağı al.
Bak suya girdi. Nasıl yüzüyor Simay?
Su. Küçük öyle alalım evde büyütürüz.
Annem burada bunlar evde büyümez ki. Senin köyde çok ördeğin var zaten.
Büyütürelim.
Onlar büyümüş biliyor musun ördeklerin?
Oy, anne kakalasın mı biraz?
Gagalasın hadi, kozalak mı vereceksin ona? Hadi. <laughs>
Yemek istiyor.
Ama yiyemiyor, sert değil mi?
He. Aa.
Tavşana bak nasıl kaçıyor bak.
Anne yemek.
Bunlar ördeklerle nasıl bir arada duruyor ya?
Bırak bırak. Onlar bırak.
Bunlar da hiç doymak bilmiyor Miray.
Anne yemek vermiyorlar. Su içiyorlar sadece.
Buna yemek vermiyorlar mı? Ay yazık. Bir dur bir de ben besleyeyim bunları dur. Gelin buraya gelin bakalım. Al. Ay. Ay. <laughs> Evet ya.
Kakalıyor gördün mü?
Bak.
Ben yedireyim.
<laughs> Gördün mü? Bunlar çok acıkmış.
Evet. Nasıl yiyorlar?
Tamam elimde kalmadı artık. Gördün mü? Sen kopar da yedir Simay.
Anne temizleyemiyor.
Sen kopar anneciğim, sen kendin yedirmen lazım.
Aa.
Ay ne oldu, eline mi geldi? <laughs> Korktun.
Yok.
Hadi gidelim kızlar.
Hayır.
Onları sen bir sürü zaten buraya ot koydun. Tamam sen biraz daha kopar. Sen biraz daha ot kopar içine koy, onlar yiye dursun.
Anne.
Tamam. Simay.
Anne.
Yedirmiyorsun. Tamam al da yedir işte hadi.
Yok. Yok.
Ot mu yok?
Evet.
Ot dolu buralar kızım. Al. Al bakalım.
Korone. Yok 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 yok.
Al. Hadi. Yedir hadi. Bu son ama tamam mı? Simay ama öyle olursa yiyemezler. Sen de ablan gibi git götür ver. Kozalağını ver ben tutayım ver. Hadi. Hadi ablan gibi yedir. Tamam bence bu kadar yeterli kızlar. Hadi at oradan. Yukarıdan at o zaman Simay. Buradan at. At. Tamam kızlar hadi.
Anne.